Evet arkadaşlar, hepiniz aşağıda sabahladınız. Bugün olduğunuz gibi turnuvaya başlıyoruz. Yani sular uzun bir turnuva oynuyoruz. Karşılaşmamız takımımızı buldu. Ben başlayacak. Arkadaşlar başlatıyordu ama herkes andı bak oldu. Bize de bak olmuş şu an. Nasıl başlasın arkadaşlar bekleyelim. Ha, şimdi başladı arkadaşlar. İlk hakkımız oldu. 5 tur biliyorsunuz tur. Sonra diğeri de 5 tur. İkinci aşamaya kalırsa ikinci aşamaya dikkat edin. Son aşama ise eleme olacak. Lazer takır diyor. Ve yine kalp harita geldi şansınıza. Ateş gözüküyor. Nasıl olacak bu? Bilmiyorum. Ama ateş yapalım. Lazer takır diye gösterdiği yapamayacağız arkadaşlar. Yeter kullanabiliyorsam şanslıyım. Tamam. Ha valla kullanabiliyorum. İkisi kullanabiliyorsun. Güzel bu. Bu güzel oldu. Kardeşim. Son çok ha, olmadı. Şöyle Allah atamadım. Hatta abi. Ama tutmamız lazım bunu ama. Hatta. Beş rahat. Easy. O kolay oldu. Adam anladı tabii, pes etti. Atışlarımız olmaz sonra arkadaşlar. Ben biliyorsun ben pes aldığımı söylemiştim size. O zaman kazandık ilk etabımızı. İkinci maçta bir geçelim bakalım. İnşallah kalbimiz hemen bulur. O da benim hemen şöyle hızlıca geçelim. Önce birinci sırada sonra tamam. Hanımız zaten. Ama ikinci dakika da buldu galiba. Hemen başlıyor çünkü. Alman Galte geliyor ikinci dakika şansına. Ha bu 5. Baba zor olacak ama bizim atışlarımız olduğu için şanslıyız. At yani. Ve yan geldi. Yan verir misin sen kardeşim? Hatta. Hadi atamadım.
Müsaade var mı abi?
İki duman aldı, pilot oldu ha.
Yorgunum abi, ne alakası var? Ben idmanlıyımdır bilirsin. Yalnız özür dilerim abi. Haddim değil ama sigara çok güzelmiş.
<laughs> Al al bir tane daha al. Hayda.
O bu varmış. Ne varmış?
Anlamıyorum. Allah. Hayır. Nasıl demedim ya orada. Neyse, ikinci oyunu kaybettik ama olsun. Bu bir yeni kilo başladık ama şu an kaç kez attı turnuva var ya. Şans aldı adam ya. Adama beleşim verdik de. Şimdi sırada gözüküyoruz ama. Ha, tarafa güç atıyor abi ya. Şu an 30'a geldik. Bu yere bir kaybetimiz var. Şu maçımızı oynayalım o zaman. İkinci maçı hemen buldu zaten. Güzel ilerliyor. Ha, bayağı rahat geçiyoruz ya. Bu da bir kazandım herhalde. Ne? Tamam tamam. Bekle. Hayır lan, lan. Nasıl? Şaka mısın ya? Arkadaş. Adam böyle şey mi verdik? Ne sadece iki yengimiz oldu. Öyle diyeceğiz bu iş. Bu sene hemen geliyor. Hadi bakalım, Lazer Tiger şimdi geldi. İki yengimiz var. İnşallah turnuvadan veda etmeyeceğiz. Bir şey geliyor. Bana cevap veriyorlar. Ben ondan sonra turnuvadan eleniyorum. Şaka gibi. Evet. Sonra hakkını vereceksin de elendi zaten. İki kaybettik, iki yenge. Güzel. Adam öyle beni düşürmeye çalışan kendi düştü. Benim için güzel bir kaybet oldu. Üçüncü inşallah gelmez. Kolay ya.
Ne içiyorsun, camsil mi?
Bu kolay da. Şu an gündüz saat gayet iyi. Sonra tamamımız bu. Bunlardan takip ettiğiniz arkadaşlar. Bulunca geliyorum hemen. Bunları da bekleyelim aldım.
Adam görmedi ama beleşten Sezar Cim'deyken öldük. Asıl <coughs> sarın demek için ben burayı oynadım. İlk altında turnuvaya geçti zaten. İlk aşamayı. Acaba saldım yani diyebilirim kısaca. Bir şey yiyordum sesim açımdayken öldük. Ne yapmışlar diye sıkıntı sarıyoruz kaç.
Göğsümde o kadar yer varken
Sırtımdan vuran şerefsizdir. Ne?
Nasıl? Abi böyle de Seda Sayan'la selfie çeken Acun gibi olduk ya.
Sözüm vakanti geçiyordu. Aa, dur güzellerini biliyormuş yalnız. Dedik ama ya biz dedik 33. sırada. Başta bitirdik. Ha biz dedik bir tane arkadaşlar. İkinci aşama geçtik biz. 17 dakika sonra ikinci aşama başlayacak. O aşama bitti. Sonra aşama gelsin hemen geliyorum. Şimdi kasetimi kapatıyorum. Hatta videoyu durduruyorum. Hadi bakalım 17 dakika sonra görüşelim.
%100 yapamayabilirim. Ama yapardım bir şeyler ya. Yapardım en kötü.
Ne oldu?
En kötü ikinci basamağa çıkardım. Üçüncüye çıkamasam. <laughs> Yolun yarısı.
Abi oldu arkadaşlar kazandı. Hadi ben devam edelim. Evet arkadaşlar hızlı ilerliyoruz. İkinci akım devam buldu. Umarım ne olacak? İnşallah devamı da gitmeyiz. <clears throat>
Doğada bulunan dört element: ateş, su, toprak, tahta. Birinci elementimiz toprak. İkinci elementimiz ateş. Ve üçüncü elementimiz su.
Kutsal taşa tükürdü.
Son elementimiz tahta. Yok yok, hava hava. Demin biri hava dedi, hava. Tahta yok. Götünüzden element uydurmayın. Tahta yok. Hava.
Ve de arkadaşım bir sanırım bir tepesini aldım yerine. Buz olsun. Arkadaşlar bile bak. Hani bu falan şunlara.
Hayır ya. Yapamadık. Hocam şimdi yoktu orada. Kalma olduk, bağladık. Ve SP'leniyoruz nazik ki. Hadi bakalım devam edelim. Hızlı da karşılaşma bulmadı. Ben de çıktı yaptım. Sonra batalı oldu ama şimdi buldu. Hadi bakalım. Lazer takılı oynuyoruz. Üçüncü tur galiba. Olmaz lazım. Duvar hiçbir şey yapmazsa ben de bir
Onu bir anlatır mısın?
Bak ne oldu biliyor musun? Yürüyorum sokakta. Adam hemen bana üstüne geldi. Selam yok. Hiçbir şey ağlak, hiçbir şey yok. Adam soruyor saat kaç? Elbise nerede aldın? Buna nasıl bir soru? Saat kaç ne demek? Ben saat mı satıyorum? Elbise nerede aldım sana ne? Sen markete bilmiyor musun?
şey yapmam ama yapacak gibi duruyor bu. Bekleyeceğim. Sakin kalacağım. Malum bu var. Tüm varlık abicim yok mu? Burada var. Aa. Atamı bakalım için. Atamı var. Var. Hayır ya. Yok bir şey.
İstersen amcaoğlunun arabası var. Ama tek kapı.
Tek kapı mı?
He.
Kızları havada atarız değil mi lan? Abo! Yalnız hemen gidelim, ben kızları çok beklettim. Koş koş. Çıkart lan kafanı. Tek kapılı araba dediğin bu muydu lan?
Sen ne anladın ki? Tek kapılı işte.
Ulan bu soruna cevap vermek külliyen kelime israfı. Yerim, içerim ama israf etmem.
Deniz, oğlum kapı bozuk galiba lan. Bir el at da çıkın.
Arada sıkışıyor herhalde, ben açarım.
Lan zaten bir tane kapısı var, oradan binmeye çalış. Lan ne yaparsanız yapın hadi. Ne haliniz varsa görün.
Sen araba bulabildin mi kardeşim? Bulabildiysen ona geçelim.
Ya aslında bizi bırakmanıza gerek yok. Zahmet etmeyin. İşinizden geri kalmayın.
Yapmayın güzel bayan lütfen. Bizim zaten işimiz yok. Boş gezenin boş kafasıyız biz.
Ama bu da yetti artık ya.
Evet arkadaşlar, elendik, yapacak bir şey yok. Bir saat sonra geçem geliyor. Burada son turu saldı galiba bize. Biliyorsunuz zaten tek 3 turda denedim olaksaymış kardeşim. Oynamadım halde. Onun için ilk kaybetti. Turnuvaya veda ettik. Yapacak bir şey yok arkadaşım. Ben alışmam lazım galiba. Bu sefer bu turnuvalaşmam lazım. BTS kasarsam bir. Böylece şu BTS oluyor. O kadar para vermiş olduk. Neyse, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi görüyorsunuz. 173 saati veda ediyoruz. Şu üçlü kazansaydı şansımız olacaktı ama ne yazık ki olmuyor arkadaşlar. Bizim şansımıza biz veda ettik. O zaman bize için teşekkür ederim diyorum arkadaşlar. Oyunda kasıyordu sanırım bugün. Yani inşallah güzel turnuva olursa yanında turnuva katılır. Sizler için teşekkür ederim. Tekrar bir arada görüşmek üzere. Bay bay.